Selam arkadaşlar, bugün kaydı burada başlatıyorum arkadaşlar. Evet, kızlar Labubu istiyor, Mira ve Zehra. Hemen videomuza geçelim o zaman. Neden duruyoruz ki? Mia, Mia bir şey söyleyeceğim sana. Ne var? Efendim? Ay ne var diyorum ya. Dur şu yastığı koyayım. Heh. Ne var? Sen Labubu'yu sürekli görüyormuşsun tablette. Evet ama bizde Labubu yok değil mi? Evet, acaba annemizden istesek mi? Bilmem. Annem de tam yemek yapıyordu. Bence isteyelim. O zaman hadi gel isteyelim. Anne, anne bize şirketlerle Labubu alır mısın? Kızlar paramız yok ama fazla yani. Ya anne sanki görmüyor çekmecendeki tüm payayı. İyi tamam hadi hadi. Hangi rengini istiyorsanız bugün akşam seçin. Ben bugün e, işe gidiyorum kızlar. Anne sen nerede çalışıyordun? Bankada kızım. Neyse. Ben oradaki paraları çekip geleyim tamam mı? Hadi siz biraz şey yapın. Seçin, ben akşam görüşürüz. Hadi bakalım. Şöyle. Anne nereye gider? Annemiz gitti Mia. Şimdi ne yapacağız? Ay Mia diyorum. Ay Mia ne yapacağız şimdi? Bilmiyorum ki. Babamız da evde yok. Ama bakıcı gelecek mi bugün? Gelir herhalde. Bakıcı gelir. Şu kapıyı çalayım da kızlar açsın. Sonunda bakıcı geldi ya. Evet hadi kapıyı açalım. Logo gidiyor ya. Bir şey söyleyeceğim. Ben de bu, bu oyunu oynayacağım. Kapıyı açalım mı hadi? Hoş geldin. Of. Hoş buldum, hoş buldum. Geçeyim ben şöyle. Hazırsınız değil mi temizliğe? Pardon, sen yeni işinde bir çocuğuş. Ben sizin bildiğiniz bakıcı değilim, tamam mı? Her neyse. Biraz şurada oturayım, sonra bakıcılık yaparım. Mia az önce dediğini duydun mu? Evet Zehra duydum. Tableti neden elimizden alıyor? Bilmiyorum, kapıyı örtüp gelin dedi. Bir şey konuşacak iyi yerde. Ay yanlışlıkla aldım bir dakika. Heh, gel. Evet konumuza gelelim. Evet konumuza gelelim. Ay. Heh, evet konumuza gelelim. Küçük bücürler bana bakın, ben sizin bildiğiniz bakıcı değilim tamam mı? Ama anneniz fazla para veriyor diye size bakıcılık yapıyorum, yoksa ben kötü bir bakıcıyım, anladınız mı?
Ay pardon ya. O zaman annem seni neden işe arıyor ki? Evet Mira. Ay Zeya haklı. Bilmiyorum ama bakıcılık yapmak zor diyedir. Neyse. Ne istiyorsunuz yemek? Biz kargo sipariş vereceğiz. Annemiz öyle dedi bize. Evet. İyi tamam, ben de bir şeyler yiyeyim burada. Mia bir şey söyleyeceğim. Ay, <laughs> arkadaşlar ben bunların adını unutuyorum. Kusura bakmayın. Ziya. Ziya bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceğim? Acaba bakıcıdan yemek istesek miydi? Niye? Acıktım. Niye olabilir? İyi, bilmiyorum, isteseydik. Neyse ben odaya çıkıyorum. Sen giyiyor musun? Gelmeyeceğim. Ya gel. Öf. Öf, ben gelmek istemiyorum. Neyse neyse yukarı çıkalım hadi. Odaya gidelim ya.
Ne? Saat iki buçuk, iki buçuk.
Öf, bir şey söyleyeceğim. Labubu sipariş vereceğiz ya hani. Acaba diyorum da özel modelini mi sipariş versem? Bilmiyorum ama acaba, acaba artık yukarı çıkabilir miyiz? Ee, çıkalım hadi. Yukarı çıkalım. Of, sonunda odamıza, ay, odamıza geldik. Evet, bu arada arkadaşlar odamızı beğendiyseniz abone olun. Eskiden villalarda oturuyorduk ama şimdi havuz evimiz yok. Ya küçük, bu arada bu oyuncak bebek arkadaşlar. Küçük oyuncak bebeklerimiz çok tatlı değil mi? Ev, ay evet. Ben uzanacağım, sen? Ben de. Aa, ben Secret'te Labubu'yu sipariş edeceğim. Ben de bu sarı Labubu'yu çok sevdim. Tamam, şimdi oyuna girebiliriz. Akşam olur. Öf, annem nerede kaldı? Bakıcı da yemek getirmedi iki saat. Dedi ya ben sizin bildiğiniz bakıcı değilim diye. Öf, karnım açlıktan ölüyor, ben mutfağa iniyorum. Geliyor mu? Ya ben niye gelmeyeyim? Tabii ki de geliyorum. Aşağı inerler. Mira bir şey diyeceğim. Buralar çok karanlık. Işıkları açalım. Tamam hadi açalım. Ay.
E başka ışık yok. Ha varmış. Bir şey söyleyeceğim. Başka ışık var mı ya? Açtık tüm ışıkları. Hadi. Bakıcı nereye gitti? Bilmem. Aa benim üstümü kurutmamış. Benim de. Aa, annemiz birazdan gelin şurada oturup bekleyeyim. Ay bekleyeyim bari şurada. Bakıcı gitmiş ya. Anneleri eve döner. Ay kızlar çok üzülecek. Onlar yarın Labubu alabilirim. Bugün sipariş edemiyorum. Çünkü bugün bankamız çok sıkışmış ya. Yani bankadaki tüm paramız e, azalıyor. Belki yarın yaparlar ya. Kredi öderler. Neyse. Kapısını çalayım. Zehra sen bir ses duydun mu? Evet duydum. Kapı zili. Hadi gel. Açayım mı? Beraber. Sen aç. Ben acıktım. Açlıktan açamıyorum. Ya Allah'ım bu nasıl bir kız ya. Açlıktan açamıyormuş. E ben de acıktım. Gel açak işte beraber. Ya ben niye açıyorum seninle? Ya gel işte aç. İyi tamam geldim. Öf. Of ya ben niye açıyorum seninle? Ya şimdi hiç kavga edemeyiz Mira. Aç kapıyı işte. Öf kapı kuralını mı öğrenemedin daha ya? Neyse açıyorum. Aa annem gel. Anne hoş geldin. Sefa getirdin. Evet evet. Kızlar size e, kötü bir... Ay arkadaşlar bunu bilmiyorum ama. Size size kötü bir haberim var. Ne? Evet ne? Bugün Labubu alamam üzgünüm kızlar. Sorun değil anne. Aa, o zaman harika. Acıktınız mı? Bakayım bakıcı size nasıl baktı? Anne bakıcı gelip bize yemek hazırlamadı acıktık diye. Aa, ben bakıcıya o kadar para veriyorum. Nasıl hazırlamaz? Onu bilmiyoruz ama çok acıktık. Sizin kıyafetlerinizi de yıkamamış. Neyse hadi geç. Sen üç yaşındasın. Ver bakalım. Ta tablet olmaz yemekte. Şuraya bırakın kızlar. Sonra bakarsınız. Sabahtan beri bakıyor musunuz siz bakayım tablete? Evet. Ay aşk olsun kıza ya. Aşk olsun. Neyse güzel güzel yemekler hazırlayayım ben size bari. Şurada ne varmış? Ay tüm buzdolabını sıyırdı mı bu? Aa, neyse bu kalmış.
Evet. Ee, sanırım buzdolabını soyurmuş. Bu arada arkadaşlar hazır buradayken size bir şey göstereceğim. Bazı kişiler demiş bu evi sen mi yaptın? Hayır. Çünkü arkadaşlar kendi eşyalarım gelmiyor. Bak gördüğünüz gibi. Ne zaman bu bug düzelir bilmiyorum. Her neyse oyuna devam edelim. Kızlar ben kendime şuradan bir su içeyim ya. Kendime kahve yapacağım. Siz de içecek istiyor musunuz? Anne neden olmasın? Bu arada kızlar yarın yeni bir eve taşınıyoruz. Anne limonata. Tamam al kızım. Sen de al. Anne meyve sebze olsaydı keşke. Ay kızlar ben ne yapayım? Neyse bakın saatim de gelmiş, şuraya bırakayım. Evet tamam hazırım. Bu arada arkadaşlar koridorda oynamak zorunda kaldım. Neyse devam edelim. Ay yorulmuşum ya. Telefon bakayım. Ay bunu hemen denemem lazım. Annem kesin yine bir şeyler burada ama ne? Bilmem. Ben bunu yesem çok acıktım. Tamam. Sen limonatın içinde şey yapmazsın değil mi? Yo, bir şey olmaz. Ama ben şişedim ya. Arkadaşlar içmiyor. İçsene.
Ay, saati dönmez.
İç iç. Öf. Heh işte. Heh. Hadi gel hadi gel. Şey. Anne biz bahçeye çıkıyoruz. Kızlar akşam olmuş, bahçeye mi çıkılır? Ya bana ne? Ben çık... Kızlar hayır dediysem hayır. Of. Anne öf ya, biz de odamıza çıkalım. Ay kızlar çıkın çıkın, ben de burada iş yapayım değil mi? Allah Allah. Babanız da birazdan gelir, siz uyuyun ha. Ya anne bizi ne? Biz neden uyuyoruz? Biz... Çünkü siz yarın kreşe gideceksiniz. Hadi bakayım uyuyun. Ay sonunda yalnızım. Yalnızım yalnızım. Ama birazdan babası gelir. Babası. Oh bu kim ya? Ne? Ay doğru bu. Ay, ay güzel gözüküyor muyum acaba? Hemen şunu indireyim. Gözümü takayım. Zaten vakti de geçmiş. Kızlar siz hala çıkmadınız mı yukarı? Ama ya. Hadi bakayım doğru asansörü gönderiyorum. Gidiyorsunuz doğru.
Yani of, kesin bizi sevmiyorlar.
لا هاي يلا جيت ريلي لصندوق فايزة إن شاء الله ربك تسحبي مشان خاطري قلت لهم لا البيت بعد بتطلع قلت لهم لا هذا البيت بعد بروحوا هن بيعطوكي مصاري مشان تسحبي لا قلت هذا البيت.
Neden sevmesinler ki? Bilmiyorum, yarın banyo günümüz bu arada, pijamaları değiştiririz. Yo, yarın buzlarla yatacağız. Neden? Bilmiyorum, yarın belki kıyafet almaya çıkarız. İnşallah, amin.
لا لا هاي مندوب قلت هاي مو فايز مندوب قلت عادي.
Ay yanlışlıkla yatırdım. Mia bir şey söyleyeceğim. Ben labubulara bakacağım.
اسحبيها بيت يعني.
Ben de canım çıktı labubulardan. Benim de ya. Bir şey söyleyeceğim orada.
ما حطيت حاجة.
Mim. Acaba babam geldi mi? Bilmiyorum. Ay acaba çocuklara sürpriz yapar mı? Neyse açayım ben. Ya, ya kaç saattir zili çalıyorum. Neden açmıyorsun ya?
حطيت سنة.
Acaba benim sorunum bu. Ne yapayım? Şeyimi çıkarıyordum ya. Neyse hadi. Neyse neyse senin sorunun değilse çocukların sorunudur. Yattılar mı onlar? Yok, tablete bakıyorlar. Ee, onlar diyorum da bir sürpriz mi yapsak? Oo, sen kendine kahve yapmışsın. Bana neden? Sana çay yaptım çünkü. İyi tamam tamam. Sabahlayacağım mı ben şimdi? Ay ne bileyim sabahlarsın belki diye düşündüm. Kızlara labubu mu alsak diyorum. O ne be? Çirkin suratlı düştü mü diyorsun? Ay, o çirkin ya. Bana bile tatlı geliyor. Instagram'da ben bu gördüm labubuyu. Ee, düşünürüz ya. Çocuklar istiyor. Tamam tamam. Papırdak alalım sonra da. Ay, papırdak nerede satılır ki zaten? Ne bileyim bir yerde satılıyordur. Yok bence labubu. İyi tamam hadi. Labu, ay, labubu alayım. Ben şöyle bir bakayım ne varmış. E dolap bomboş. E ne yapayım, kızlar yedi. Yemesinler mi? Neyse şu dolabı da kapatayım. Her neyse ya. Şey yapalım mı? Yatalım mı artık? Hayır, labubu sipariş edeceğiz. E, kredi kartı. Çantamda dedim ya. Ay, dur çantamı getirip geleyim. Ay çantam yukarıda mı kaldı ya? Ay buradaymış. Ha. Yarın gidelim labubu alışverişine. Neyse şu telefon. Telefonu da şöyle yanıma alayım. Bak burada dursun şu.
Hadi yatalım artık ya. Şu kahveyle çayı içelim. Hadi yatalım. Yukarı çıkarlar. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ee, küçük bir kesinti yapıyorum burada. Arkadaşlar ben biraz hastayım. Sesimden belli oluyordur umarım. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Bu videoyu hasta halimde bile çekiyorum. İlaç içmek zorunda kaldım. Dün hasta daha da kötü hissettiğim için videoyu açamadım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Neyse oyuna devam edelim. Geldik geldik ya. Ay ışıklar niye kapalı? Yatacağız ya ondandır. Ay salonun ışıkları kapatmadık. Boş ver boş ver gel. Ya sabaha kadar elektrik gitsin değil mi? Sana göre bu. Allah'ım ya. Neyse şu alarmı da kurayım. Heh kurdum. Sabah çalar. Ben de kurayım. Tamam. Ay bu ne be? Bura açıldı yanlışlıkla. Heh. Ben üstümü değiştirip geleyim ya. İyi tamam. Şöyle kapatayım arkadaşlar. Bir dakika. Videoyu kapatayım. Yarın video çekerek Labubu avına gideriz ya. Evet evet gideriz. Neyse. Ben e, pijamamı giyip yatıyorum. Ben de giyeyim bari. Ay acaba ne giysem? Bir sürü pijamam var ya. Ay bir sefer bunu giyeyim, yok yok. Ay tamam bunu giyeyim, bu yakıştı bana. Çıkar bekle, çık tokamı da çıkarayım. Çiko gibi dolaşayım ya. Öf, neyse. Ay pardon arkadaşlar. Hep oraya basıyorum. Sabah.